Şimdi de ön gaz basıncını ayarlamamız gerekiyor. Evet, ön gaz basıncını neye göre ayarlayacağız? Binamızın yüksekliğine göre. Binam, bizim binamız şu anda beş katlı. Yani bodrum kat artı dört kat ve çatı katı da var. Toplam beş kat ediyor. Şimdi katlar arası üç metre hesabı genelde kabul edilir. Buna göre on beş metre yükseklik var. Bir bar su basıncı yaklaşık on nokta iki metreye su çıkartabilir. Yani bir bar bize yetmiyor. Bir buçuk bar olursa biz beşinci kata su çıkartabileceğiz. Ama bir buçuk barda da su çok az akar. Şimdi normalde bir musluktan suyun yeterli seviyede akması için iki bar bir basınç gerekli. Yukarıda iki bar basıncı sağlayabilmemiz için iki bar artı bir buçuk barda yukarıya ulaştırmak için su basıncı gerekli, gerekiyordu. İkisini topladığımız zaman üç buçuk bar ediyor. Yani bizim yukarıya suyu ulaştırmamız için, normal bir seviyede akması için aynı zamanda üç buçuk bar asgari su basıncı olması lazım. Ha, bundan fazlası tabii ki olabilir. Yukarıda su basıncı iki bar olacak. Şimdi bizim hidroforun çalışmaya başlaması gereken basınç üç buçuk bar. Bu genellikle kaç barda biz bu hidroforun çalışmaya başlamasını istiyorsak ön gaz basıncını da o kadar yapacağız. Yani bizim uygulayacağımız basınç üç buçuk bar. Diğer taraftan şimdi bu üç buçuk barda çalışmaya başlayacak su pompası. Ama hangi basınca ulaşınca duracak onu da bu basınç şalteriyle ayarlayacağız. Duracağı yerde daha önce demiştim, difaransiyel deniyor buna ve bir buçuk iki bar arası bu kabul ediliyor. Yani durması gereken yer beş bar. Çünkü üç buçuk barda başlayacak. Bir buçuk bar. Ben öyle, öyle uygulamak istiyorum. Çünkü tankı ve membranı korumak istiyorum. Onun için alt sınırda tutuyorum bunu. Bundan dolayı üç buçuk barda başlayacak çalışmaya, beş barda stop edecek. Bunun ayarını da bu gördüğünüz basınç şalteriyle ayarlamış olacağız. Aynı zamanda bizim şebeke suyumuz da direkt bağlı buraya ve bu zaten şebeke olduğu sürece çalışmayacak. Çünkü şebekemizde de biz baktık, dört nokta sekiz bar civarında sürekli bir basınç var. Bu da gayet normal bizim için. Ancak su kesilecek. Bu basınç haliyle zaten düşecek. Sonra üç buçuk bara düştüğünde bu sefer bu motor su pompası çalışmaya başlayacak ve beş bara kadar çalışacak. beş bara ulaştığında da kendinden stop edecek. Ön gaz basıncını basmak için tabii bir kompresöre ihtiyacımız var. Burada görüyorsunuz bizim kompresörü. Yani böyle küçük bir kompresörle işinizi görebilirsiniz. Ama herhangi bir şekilde öyle ayak pompası vesaire gibi şeylerle olacak gibi bir iş değil yani. Böyle kompresör mutlaka gerekiyor. Havayı nereden basıyoruz? Evet, buradan basıyoruz. Şimdi onu havasını basalım.
Ön gaz basıncını basmaya başlamadan evvel membranın içinde hiç su olmaması lazım. Tankın içi tamamıyla boş olması lazım. Onun için şu gördüğünüz ve yeni şu anda dizayn ettiğimiz bizim de musluğu açmamız gerekiyor. Şu anda musluğu açtık. Musluktan herhangi bir su gelmiyor. Membranın içinin boş olduğundan eminiz. Artık ön gaz basıncının basımını yapabiliriz. Şu anda üç buçuk bar basınç yapacağız. Saatimize de bakıyoruz. Bayağı yaklaştık artık. iki buçuk bar şu anda. Evet, herhalde oldu, bir kontrol edeceğiz. Evet, bakıyoruz. Tam da üç buçuk bar civarında, evet. Az fazla boşaltalım. Tamamdır. Yani gördüğünüz gibi kompresörle bile bayağı bir uzun zaman sürüyor. Çünkü tank çok büyük. Bu tank daha küçük olsa tabii kısa sürede havayı basabiliriz üç buçuk bara. Ama tankımız bizim epeyce büyük, yüz on litre kadar. Bundan dolayı da uzun sürüyor. Evet, az önce ön gaz basıncını tamamladık genleşme tankının. Şimdi de suyun basıncına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi suyun basıncı sıfır. Çünkü musluğu da açtım. Hortumdan da dışarı gidiyor. İçinde hiç su yok. Şimdi birazdan çalıştıracağız hidroforu. Bir bakacağız bakalım kaç bara kadar basınç yükselecek. Sonrasında nereye kadar çıkacak? Suyu boşaltacağız, göreceğiz. Evet, şimdi musluğu kapatıyorum. Çıkış musluğunu. Depodan gelen vanayı açıyorum. Hidroforu çalıştırırsam buradan su basıncının arttığını göreceğiz. Bakalım nerede duracak. İlk olarak onu bir görelim. Evet, şu anda su basmaya başladı. Gördüğünüz gibi su basıncı artıyor. Çok aşağıda durdu su basıncı. Gördüğünüz gibi üç bar veya üç nokta iki bar o civarda. Evet, manometreden görebiliyoruz. Şimdi ben suyu açacağım. Azalacak. Nereye kadar düşecek? Ne zaman tekrar su basmaya başlayacak? Su boşalmaya başladı. Evet. üç buçuk bar çalışmaya başladı ama Kapattık musluğumuzu. üç buçuk barda başladı. Gene yaklaşık o seviyelerde durdu. Şimdi bunun bir daha denemesini yapalım biz. Açtık. Evet, üç buçukta başladı yine ama yukarı çıkmıyor. üç buçukta başlıyor, orada kalıyor. Tekrar göreceğiz. Evet, fazla yukarı çıkmıyor. Şimdi yapmamız gereken bu basınç şalteriyle bunu tekrar düşürmek, tekrar kapatıp çalıştığında nereye çıktığını görmek ve buna göre şu basınç anahtarıyla bunu ayarlamak işimiz var. Şimdi onu yaparak istediğimiz seviyeye bunu getireceğiz.
Evet, burada da apartmanımızın hidroforunda kullanılmış olan genleşme tankına ait etiket bilgilerini görüyoruz. Burada modeli T Y yüz on yatık olarak belirtilmiş. Kapasitesi de yüz on litre. Kullanacağı membran E P D M özellikli membran olacak. Şu önemli. Burada gördüğünüz maksimum işletme basıncı on bar. Yani bu daha yüksek bir işletme basıncı gereken yerlerde tabii bunun kullanılmayacağı buradan anlaşılacak. Buna göre malzemeyi kullanacağız. Fabrika ön basıncının iki buçuk bar olduğu söylenmiş. Yani bunu iki buçuk barda iki buçuk barda kullanmak zorunda değiliz. Ön gaz basıncı değiştirilebilir. Onu biz kendimiz hesaplayacağız. İçeriğin başında bunu anlatmıştık zaten. Maksimum işletme sıcaklığından bahsedilmiş.
Evet, sonuç olarak
bu içerikte daha çok ön gaz basıncının seçilmesi bina yüksekliğine göre ve bu ön gaz basıncının genleşme tankına nasıl basılacağı ile ilgili bilgi verdik ve uygulamasını yaptık. Ağırlıklı olarak bu konuya değindik. Ancak hidroforla ilgili diğer konularda da içerik videolarını kanalımda bulabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur veya olacaktır. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.